Şimdi orijinal yayınlarından çok güzel bir soru var. En son yapılan Türkiye geneli sorusu, e, Türkiye genelinden. Yani sınavın en orijinal sorusu fizik adına bence. Benim de zorlandığım bir soruydu. E, şimdi cisim hem buraya hem buraya gidiyor. Cisim e, şey ortam sürtünmesi isteyen böyle okuyabilir. E, kesik çizgilerle birleştirilmiş işte cismin hareketiyle hangisi basit harmonik harekettir falan filan diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bir cismin basit harmonik hareket yapabilmesi için şöyle kol diyorduk biz bunlara. E, buralarda etki eden kuvvetin maksimum. Burada da hızın maksimum. Etki eden kuvvetin sıfır olması gerekiyordu. Cisim burada gerçekten de e, et, bir kuvvet etki etmiyor ama bu eğik bir düzlem. Eğik düzlem olduğuna göre e, şuraya doğru bir M G'si var. Buraya, bu açı buraya taşınıyor. Alfa diye. Burası M G cos alfa. Burası da M G sin alfa. E, ve bu cisme etki eden tek kuvvet M G sin alfadır. Çünkü sürtünmeler önemsiz bir cisimde. Hatta M A dediğimizde bunun ivmesi G sin alfaya bağlı diyorduk. E, basit harmonik hareket olmadı böylelikle. Çünkü buralarda etki eden tüm kuvvetler aynı olmuş oldu. K ve M noktalarında etkilen geri çağırıcı kuvvetler eşittir. Burada da M G sin alfa var. Eşit büyüklükte kuvvetler ama e, burada geri çağırıcı kuvvetler eşit diyor. Kuvvet nedir? Bir vektörel büyüklüktür. Bu yüzden eşit değildir. Cismi M noktasında etkileyen geri çağırıcı kuvvet e, büyüktür diyor. Hayır. Hep M G sin alfa dedik değil mi? E, bu da yanlış olmuş oldu. üç de yanlış olmuş oldu. Güzel bir soruydu.